Diyelim ki birkaç tane kuyruk olan gişelerde ya da kasalarda gözünüze kestirdiğiniz bir tanesine girdiniz. Tam da o anda diğerleri daha hızlı ilerlemeye başlar. Arabanızı yıkattığınızı düşünelim. Ertesi gün berbat, çamurlu bir yağmur yağar. Banyoya girip musluğu açtığınız anda telefon çalar. Bu örnekler uzatılabilir. Eğer siz de bunları yaşadığınızı düşünüyorsanız yalnız değilsiniz. Evrensel Murphy kanunları bir kere daha çalıştı demektir. Bu kanunlardan en bilineni bir şey ters gidebiliyorsa ters gider sözüdür. Bu sözün üzerine çeşitlemeler yapılmıştır. Her türlü durum için Murphy kuralları uydurulmuştur. Bir nevi başarısızlıklar ve şanssızlıklar üzerine yoğunlaşmış olan Murphy kanunları mühendis Edward Murphy Junior tarafından ortaya atılmıştır. Bu konu üzerine pek çok hikaye anlatılmış ve birçok da kitap yazılmıştır. Şimdi Murphy kanunlarına daha yakından bakmaya hazırsanız başlayalım. Hikayenin başlangıcı Kaliforniya'daki Edwards Hava Üssü'nde bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar gidiyor. Murphy'nin Amerikan Hava Kuvvetleri'nin M X dokuz yüz seksen bir kod adlı çarpışma testi araştırma projesi sırasında John Straub tarafından meşhur edilmesine dayanıyor. Hava üssünde yapılan testler sırasında gerginlik ölçen algılayıcılarda kablolamadan doğan sürekli hatalardan bıkan Murphy, kablolamayı yapan teknisyene kızgınlığını, bir işi yanlış yapmanın bir yolu varsa bu adam onu mutlaka bulur diyerek dile getiriyor. Buradaki komedi potansiyelini gören iş arkadaşları Murphy'nin bu cümlesi ve çeşitli varyasyonlarına Murphy'nin kanunları adını veriyorlar ve aralarında esprili bir şekilde yaymaya başlıyorlar. Bu kanunların kapalı bir çalışma ortamı olan bu hava üssünde halka ve dünyaya yayılmasının sebebi de yine John Straub. Proje ile ilgili yaptığı basın toplantısında gazetecilere şöyle diyor. Yıllardır yaptığımız çarpışma testlerinin güvenle devam etmesi, Murphy kanunlarına kalpten inanmamız ve kaçınılmaz olan sonuçları sürekli görmezden gelmemizden kaynaklanmaktadır. Bu basın toplantısı ve ardından Murphy kanununun bazı reklamlarda kullanılması bir anda kamuoyunda büyük bir ilgi patlamasına yol açmış ve Murphy kanunları önce Amerikan toplumunda sonra da bütün dünyada büyük bir ilgiyle karşılanmıştır. Birkaç ay içinde Murphy kanunları mühendislik sahasında çalışanlar arasında yayıldı ve bin dokuz yüz elli sekizde de nihayet Webster'in sözlüğüne girdi. Bir proje üzerinde çalışırken işlerin sürekli ters gitmesini eleştirmek üzere bir dizi kuramlar geliştiren Murphy, aynı yıllarda New York menşeli Harvey Hutter Yayın Evi tarafından derlenerek bir kitap haline getirilince bir anda kendi adıyla anılan kuramları ile birlikte dünya çapında ün kazandı.
Teknoloji, aşk, askerlik ve hukuk ile ilgili günlük hayatta yaşanan sorunları gözler önüne seren ve zaman zaman da pratik çözümler sunan Murphy kanunları bin dokuz yüz kırk dokuz yılından sonra başkaları tarafından da geliştirildi. Murphy'nin altın kuralı, parası olan kanunu koyar. Murphy'nin felsefesi, gülümse, yarın daha da kötü olacak. Murphy'nin değişmezi, dünyadaki nüfus sürekli artar ama toplam zeka sabit kalır. Murphy kanunlarının temeli şu söze dayanır. Eğer bir işi halletmek için birden fazla olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar veya felaket doğuracaksa kesinlikle bu olasılık gerçekleşecektir. Şimdi sizlere birkaç tane Murphy kanunundan bahsedeceğim. Bunlardan hangileri sizin de başınıza geldiyse bunları yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bir şeyi arıyorsanız o daima son bakmanız gereken yerdedir. Kaybettiğiniz bir şey ancak onun yerine yenisini aldığınızda ortaya çıkar. Bilgisayarda ne kadar ders çalışırsanız çalışın, anneniz içeri siz oyun oynarken girer. Geç kaldığınız süre ile trafiğin sıkışıklığının miktarı doğru orantılıdır. En hassas şey düşüp kırılacak olandır. Banyoda düşecek bir şey varsa mutlaka tuvaletin içine düşer. Çok etkileyici bir şey yaptığınızda mutlaka yalnız olursunuz. Rüzgarın yönü daima saçınızı en kötü bozacak yöndür. Bozuk bir alet tamire geldiğinde çalışır. Her şey yolunda gidiyor gibi görünüyorsa senin dünyadan haberin yok demektir. Herkesin zengin olmak için yürümeyen bir planı daima vardır. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz. Radyoyu ne zaman açarsanız açın, en sevdiğiniz şarkının son melodilerini duyarsınız. Yanlış numara hiçbir zaman meşgul çalmaz. Konuşmanızda yanlış yapana kadar hiç kimse dinlemiyordur. Telefon daima dış kapının önünde sen anahtarla boğuşurken çalar. Aslında Murphy kanunlarının bize anlattığı şey, hayatta her türlü kötü olasılığı düşünmek ve bunlara karşı hazırlıklı olmak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hayata olumlu bakın, takipte kalın.